Durum raporu veriyorum. Dedem yatıyor. Babaannem marul doğuruyor.
Bu yana, köyle bu yana gelin.
Dedem en rahat yerinde yatıyor. Şimdi Deniz'in evi yıkıldığı için ben evi için dayanak yaptım. Taşlar yetmediği için.
Bak bu yana şey etsin.
Oturup bu kartonu tutuyorum. Şimdi annemler tavuk pişiriyor. Yardım edeyim mi dedim. Senin yapabileceğin bir şey yok dedi bana. İşte dedem yatıyor. Anneannem nerede bilmiyorum. Kayboldu galiba. Anneannem yok. Haticeler nerede?
Burayı çekme.
Burası pencereymiş. Biraz büyük. Göremiyorum onları. Neredeler bilmiyorum.
Yap şu köşeye.
Bu yer yıkılacak ama neyse. Dedemler dedikodu yapıyor. Ben burada oturup çiğdem çitliyorum. Çiğdemi çaldım kurdum. Hatice'lerin sesi geliyor. Keyif yapıyoruz. El dedem böyle yatıyor. Hasan dedem orada yatıyor. Hatice bağırıyor. Annemler tavukça konuşuyor. Anneannem nerede?
Annenin arkada.
Ha. Göremiyorum arkamı. Durum raporu bitti.